Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Granny oynuyoruz ya. Yeter artık ya. Bıktım artık ben bu oyundan ya. Bugün Granny oynuyoruz. Granny videolarının yorumlarına, ya kısacası videolarımın yorumlarına bakarken ee, işte Granny'yi osurarak bitirmedin, yok Granny'yi tek parmakla bitirmedin, yok Granny'yi ayağınla bitirmedin diye bir sürü yorum gördüm. Bugün Granny'yi en zor olabilecek şekilde bitireceğiz. Her şeklini bitirdim yani. Daha ne istiyorsunuz benden? Ama yapacak bir şey yok. Extreme modu açıyoruz ilk başta. Ondan e, harici Nightmare'yi açıyoruz, Nightmare açıyoruz, kabus modunu açıyoruz. En yani şeyi bu. Bir de yani götümle oynamamı beklemiyorsunuz herhalde. Normal oynayacağım yani, en zor modda oynayacağım. Extreme mod. Bitirmeyen kaldı mı? Benim videolarımı izlersen sen de bitirebilirsin kardeşim. O yüzden aşağıdan abone oluyorsun, bildirimleri açıyorsun. Ee, ve Granny'nin hayallerine kavuşuyorsun. Ben ne anlatıyorum ya? Burada fareler falan vardı. Nightmare modun şeyinde. İlk başta şurayı açtıralım arkadaşlar. Nightmare artı Extreme'de bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar bugün bir an game mode. Orospu evladı! Var ya, bunun keline vurasım var ha. Bunun keline vurasım var ha. Gerçekte böyle bir şey karşıma çıksa yapıştırırım bir tane, bayıltırım zaten. Cuma'ya ense vurmaktan alışkınım. Ben nasıl alacağım şimdi onu? Ah, aldık lan. Yok, alamadık. Aa, aldım. O hızlı. Hızlı hızlı. Aman evladı hızlı. Açtık bu sefer galiba. Aynen. Tamam. Götümün içine girseydin. Ben ne yapıyorum? Ben delirdim arkadaşlar. Ben sıcaklardan kafayı yemiş bir durumdayım. Biliyorum bu aralar haftada bir falan videolar gelmeye başladı. Ama ya sen nasıl bir salaksın ya. Kendi düşürdüğü sese gidiyor ya. E, sıcaklardan dolayı video çekemiyordum arkadaşlar. Yani çok güzel sövdünüz bana. Bir şey mi düştü? Geldi pezevenk. Burada dur, saklanalım, burası kötü. Ne diyordum? İşte sıcaklardan videolar falan gelmiyordu. Çok güzel saydırdınız. Öyle bir yaratıcı küfürler gördüm ki yani artık. Dedim lanet gelsin Granny, alın size Granny yani. Son Granny videom demiştim en son Granny videomda. Oyun. Taktik kaçtık. Koş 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 koş.
Ananı gördüm beni. Koş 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 koş. Ağzına sıçayım, hızlı koş biraz. Kulağım lan kulağım. Keman sesine sıçsınlar senin. Arabadan mı kaçsak ya? Arabadan kaçalım bir kere de. Hep e, kapıdan falan kaçıyoruz. Granny de oynamaya bayağı oldu ya. Bayağıdır dediğim bir hafta ama. Buradan geçiyoruz. Zaten Granny taktik videomu izlemediyseniz e, kartlara koyacağım arkadaşlar. Granny'deki e, ince taktikleri yani. Hiç, hiç kimsenin söylemediği çok işinize yarayacak taktikleri. E, ben ne anlatıyorum ya? Gidin izleyin işte ya Granny. Extreme modda kolay bir şekilde bitirmek istiyorsanız. Dışarı gidiyor bu. İbne. Ananı düştük aşağı, kafamız yaralı. Şimdi bizim kaçış yerimizi ilk başta belirlememiz lazım. O yüzden bunları ellemiyorum. Ee, neresi keyfime gelirse oradan kaçacağım. Yani ciddiye almıyorum çok oyunu. O yüzden şeylerimi yaya yaya, testosteronlarımı yaya yaya oynayacağım bu oyunu. Weapon Key çıktı bu arada. Çok güzel oldu bu. Ee, makas da vardı. Şimdi bizim şey yapmamız lazım. Bir dakika. Oyalamamız lazım bunu. Gel lan buraya. Yahu geri zekalı. Buraya gel buraya. Amına. Ya nereden gör? Niye böyle oldu? Niye böyle oldu yani? Abi normalde ya hiçbir şey söylemiyorum ya. Ba ba ba. Ya sen nasıl bir psychosun ya? Sen nasıl bir psychosun ya? Sen nasıl bir psychosun ya? Defoldu gitti pezevenk. Ey gidi Osmanlı torunu. Animasyon niye veriyorsun? Götlerenden mi atladın ya? Zaten bir günümüz boşa gitti abi. Ba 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 girdiği yere bak Allah aşkına, bu oyun bana şike yapmıyorsa şerefsiz mi ya? Bu oyun bana şike yapmıyorsa şerefsiz mi ya? Olamaz çünkü, olamaz, imkanı yok böyle bir şeyin. Al işte sıçtık. Sıçtık sıvadık.
Geldi. Bunu ben bir gaza sokayım da görsün ebesininkini. Geber lan. Tipe bak. Kara tipli. Kara bok. Bu fare. Fare. Ananınki fare. Speed erkeğimizi aşağı atalım. Atamadık. Elimizi kolumuzu. Tamam, sıkıntı yok. on beş saniye yani vermeseniz. Alın beş saniyesi geri olsun sizin ya. beş ya nedir on beş saniye reklam izlerken o kadar sürmüyor. Oo, burası korkunçtu doğru. Gel seni bir götüne sokayım şuna. Sonra gidelim. Ne? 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 Gördün, bayılttım bak. Götüne soktum iğneyi. Göt, göt deliğin içine girdi mermi. Nasıl oluyor ya? Nasıl oluyor? Üf. Bıktım usandım artık ben bu oyundan ya. Bıktım usandım artık ben bu oyundan ya. Bayılmaz etmez bizi öldürür boş yere. Bayılmadı abi, adam bayılmıyor ya. İğneyi makat deliğine girdi ya, ölmedi. Gene bayılmadı, beni öldürdü. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Kısa bir video olmuş olabilir ama yapacak bir şeyim yok yani artık. Hem hava sıcak hem bu Granny'nin şeylerini çekiyoruz. Ee, bana destek olmak istiyorsanız like et, bu kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim zil tuşunu açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bam.